Evet, Baby Plus Anne yanı beşiği kutu açımı ve kurulumu. Ürünü Ebebek'ten aldık. Ebebek'te satılan bir ürün. Ürün bu şekilde taşıma çantası ile birlikte geliyor. Şimdi taşıma çantasını çıkartalım. Bu taşıma çantası da evet gayet güzel olmuş. Bunu bir yere tatile gittiğinizde veya başka bir yerde götürüp kalmak istediğinizde çok rahat e, taşıyabilirsiniz. Hem kirlenmez hem taşıması kolay. Bu anne yanı beşiğinin yatağı. Şöyle dört beş santim kalınlığında bir yatak. Bunun da şurada cırt cırtlı bir kılıfı var. Çıkartıp yıkanabiliyor. Şimdi, şimdi bu yatağın altına koyacağımız sert malzeme suntadan e, oluşan bir parça. Yatağın sert durmasını e, yarayan bir parça. Yatak açıldığında direktmen bu şekilde. Şimdi demirini takalım.
Evet, yatağın demirlerini de taktıktan sonra şimdi yatağın bu altına koyacağımız şu tahtayı sabitleme zamanı. Şöyle koyalım. Kaymasın, e, düşmesin diye. Bu altına taktığımız demiri sabitleyen bir parça. Zaten yatağın alt kısmında bunun geçebilmesi, kemerin geçebilmesi için yer var. Böylelikle bu alttaki e, tahta sabitlenmiş oluyor. Daha sonra yatağını koyuyoruz. Ürünle alakalı diğer bir parça, e, şu iplerin olmuş olduğu bir parça. Bu yatağın altında da mandal var. E, bunlarda da mandallar var. E, bu ürünü anne yatağının yanına götürdüğünüzde, e, birleştirdiğinizde ürün kaymasın, arası açılmasın diye yatağa sabitlediğimiz bir parça. Ön kısmının açılışını da göstereyim. Şu şekilde. Buralarda fermuarları var. Açıyoruz. Daha sonra şu iç kısımda şöyle mandal var. Mandaldan yaptığımız zaman sesi duyuyorsunuz zaten. Şu şekilde şöyle yatak açılıyor. Annenin yanına yatağına yaklaştırılıyor. Daha sonra bu ürünle de sabitliyorsunuz. Annenin yanında kalmış oluyor e, bebek. E, ayrıca bu ürünün şu etrafında fermuarları var. Bunları da açarak ürünün kılıfını çıkartıp şu şekilde e, ürünü kılıfını yıkayabiliyoruz. Gayet pratik. Kullanımı kolay. Bir de bu ürünle birlikte gelen e, şöyle bir aparat var. üç tane kalem pille çalışıyor. Ürünün buraya monte ediliyor. Şöyle takıp çıkması kolay.
E, şöyle üzerinde bazı e, düğmeler var. Şu, şuna bastığınızda e, şurada bir ışık yanıyor. E, çok renkleri değişen e, hafif loş bir ışık. Daha sonra e, şuraya bastığınızda şöyle bir e, şöyle yakından göstereyim. Ürün şöyle. E, üç adet kalem pille çalışıyor. E, arka tarafa monte ediliyor. E, şuradaki şu ışığa bastığımızda, ortadaki ışık tuşuna bastığımızda şu ön taraf yanıyor. De, e, farklı renklerde yanıyor e, ve loş bir ışık. Daha sonra şurada bunların e, şu tuşa bastığımızda su sesi çıkıyor. üç kademeli, üçüncü kademede en yüksek ses. Kapatıyorum. Bu en alttakine bastığımızda yine bu üç kademeli. Böyle kuş sesleri var. Kuş ve su sesi, doğa sesi. Kapatıyorum. Bu en sağdaki tuşa bastığımızda mikrofon gibi olan, çocuk uyandığı zaman e, çalarak haber veriyor. Ancak hani sesli ve titreşimli onu çok çözemedim. Şuraya vurduğumda daha çok işe yarıyor. Onun için bunu çok şu kısmı kullanışlı bulmadım. Ee, şu üstte e, bir tuş var. Bu tuşta titreşim yine üç kademeli. Üçüncüyü aldığım zaman titretiyor. Yatağı titretiyor. Bu şekilde. Yatak bu şekilde. Hafif. Taşıması kolay. Ee, şu yanda iki tane mandal var. Mandallardan bastığınızda e, inip kalkabiliyor çok rahat bir şekilde. Ve bıraktığınızda bu sesi duyuyorsunuz. O sesle birlikte e, çok rahat oluyor. Ve yatağın şu anda sabit. Ancak şu altta görmüş olduğunuz plastik parçayı yatağı hafiften kaldırıp e, ayaklarının altına ittiğinizde, şurada tekrardan şöyle ittiğinizde bu yatak şu şekilde sallanabilen e, bir beşik halini alıyor. Ürün güzel. Daha kullanmadık. Ancak e, kalitesi ve e, kolaylığı bakımından güzel bir ürün. Zaten araştırarak almıştık. E, umarım memnun kalırız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.